Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Asaf Sırkan Mustafa beraber Fenerbahçe kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Fenerbahçe'mizle ne yapmıştık? İki maçımızda kazanmıştık. İkinci lige çıkmıştık. İlk iki maçımızda kazanmıştık. En son ikinciydik. Birinci de sadece avaraj puanı farkı vardı. Artık yavaş yavaş hedefimize yaklaşıyoruz. Türkiye Kupası'nda, yani Ziraat Türkiye Kupası'nda İstanbul'da eşleştik diye hatırlıyorum. Evet, İstanbulspor'la eşleştik. İstanbulspor bize nazaran biraz daha güçlü bir takım. Ama onu da yenebiliriz diye düşünüyorum. Yani inşallah yeneriz. Oh tamam. Denizli ile bir maçımız var abi. Yıldızlarımız aynı denebilecek seviyede. İnşallah güzel galibiyetlerle coşarız bu maç. Hadi bakalım. Coşarız bu bölüm. Güzel galibiyetlerle bölüm coşarız inşallah. Dakika kaçtır hocam? 4'tür. Çok güzeldir. Arkadaşlar. Şu maçı şöyle bir 3-0'la falan kazansak çok şık olur. Çok nacizane, çok harika olur. Bu kadar. Lan oğlum nasıl olsa? Ha. Batshuayi'ymiş. Ben şu şey şurada, tam şurada duran nokta. Şurada gösteremiyorum. Böyle yukarıda duran bir adam vardı. Onu yükseltiyorum zannettim ya. O değilmiş. Haydi. Heh. Heh. Gol yaptı. Evet. Tamam. Hadi bir tane. Hadi canımın içi. Oo hocam ne yapıyor? Topa sahip ettirmedi ya. Rahat maç attırmadı bize. Aha Pedro ver pasını. Kent. Hadi Kent. Hadi Kent. Hadi Kent. Vur Kent. Ya defans bir tane şut kesme ya. Bir kere şut kesme defans ya. Thomas. Roberto. Carlos. Roberto Lima. Neyse. Direkt edit'e bağladım. Hadi be. Bak. Defans kesmiş.
Tamam hocam. Olur böyle. Defans keser şutları, defans çünkü. Oluyor oluyor. Ha bu arada arkadaşlar size söyleyecek unuttum. Beşiktaş Fatih Karagümrük bir de Fenerbahçe Gaziantep Futbol Kulübü maçları videoları bayağı tuttu. Size teşekkür ederim. Hele ki Beşiktaş Fatih Karagümrük maçı. Aa! Lan! Lan! 7 like 300 görüntülenme aldı Beşiktaş Fatih Karagümrük maçı. O yüzden size teşekkür ederim. Fenerbahçe'nin maçı 271 izlenme aldı. 274 olabilir, tam hatırlamıyorum. 274 şey. Teşekkür ederim. Yani 50 abone olan bir kanal için 300 şeyler falan gayet iyi. Bu arada 50 abone oldu. Biri abone olmuş. Sağ olsun. 50. abonemiz. Arkadaşlar 100 abonede özel bir video çekeceğim. Böyle birkaç aklımda bir şey var. Tabii daha 100 abone ne zaman oluruz bilmiyorum artık. Yani neredeyse haftada falan yok. YouTube Studios'ta ayda ben 4 tane falan abone oluyorum. Ama tabii bu daha ilerleyen zamanlarda daha çok izlenmelere, daha çok şeylere göre falan değişebilir. Like'lara göre, keşfete düşmeye göre falan filan değişebilir bu abone şeyi. Çünkü mesela çok iyi hatırlıyorum, bir ayda 15 tane falan abone kazandığım olmuştu. Çünkü o zaman izlenmeler bayağı iyi. Granny videosu falan onlar çok tutmuştu. O yüzden bayağı izlenme almıştım. Bayağı izlenme alınca şey olmuştu. Adını siz getirin. Bayağı bir izlenme alınca o zaman biraz abone kasmıştım. Granny zaten 18 tane mi ne like almıştı o. O video bayağı iyiydi. Arkadaşlar bu arada yorumlara şeyi yazın. Granny'nin serisinin devamı gelsin mi yani? Diğer kaçışları da yapalım mı? Bir kaçış yaptık. 2 ve 3'ü de yapalım mı? Arabadan ve kapıdan kaçışları da yapalım mı? Benim için hava hoş. Yine izlenir mi o kadar bilemiyorum ama yani izlenebileceğini düşünüyorum. Yaparız ya, yaparız. Zaten bir video düzeni şeyinde yani video şu an içinde Olay şöyle oluyor arkadaşlar. Şimdi bu hani maçları çekiyoruz ya mesela işte atıyorum Fenerbahçe Samsun maçı veya Beşiktaş'ta kimin maçı var işte o maç mesela. Böyle böyle şeyler yapıyoruz yani. İşte bunları 4 tane video olarak çekiyorum aga. Ondan sonra işte veya işte derbi vardır 3 tane olur falan böyle. Neyse. Ondan sonra şey zaten kalan birkaç 2-3 günlük falan bir boşluk oluşuyor. Maç 0-0 bitti bu arada.
Aradığın tasarım da indirim de belli.
Maçı 0-0 bitirdik ama yapacak bir şey yok. Neyse. Bakalım inşallah şey yenilmiştir. Kimle birinci göster. Aa, üstüme de biri biri beraber kal ama üçüncüyüm. Bandırma. Bitirdim bile Bandırma. Neyse tamam. Aha. İstanbul benden daha iyi ya. İstanbul'u yenilmek istemiyorum ya. Abi Süper Lig'e çıktığımızda İstanbul'da oynayacağız. İstanbul'da yenilmek istemiyorum ben şu an. Uy! Ne oldu lan? Genç oynattılar üstüne bitirdi. İşte bu maçlardan sonra kalan aralıkta işte FB FENERBAHÇE kariyeri videoları falan filan tarzlar yapıyorum. Öyle öyle ilerliyor. Ve bu FENERBAHÇE kariyeri yaptığımda artık yavaş yavaş kaç aklıma farklı diğer üç büyüklerin, diğer kalan üç büyük takımın da kariyerlerini yapacağım. İlk önce Beşiktaş yapalım diye düşünüyorum. Galatasaray'ı yapabilirim. Bilemiyorum yani. Çok güzel başladık abi. Tamam. Çok güzel başladık abi. 1-0. Ziraat Türkiye Kupası'nda ilerleyeceğiz gibi. Bu ZTK'de ilerlememiz şöyle bir katkı yapar. Arkadaşlar biz her oynadığımız maçtan oyun bize çok ufak da olsa bir yıldız veriyor. Ve bu yıldızlar da bizim adamların overall'larına yansıyor. Mesela işte rastgele bir adama bir overall veriyor. Bu işte maçlardaki skora göre de bazen değişiklik gösteriyor. İşte ne bileyim 8-0 falan yenince daha çok şey veriyor. Daha çok ilerletiyor. 2-3 adama overall veriyor falan filan. Öyle öyle abi takımlar güçleniyor. Bir zaman sonra 97'ler 98'ler falan düşük gelmeye başlıyor. Şöyle söyleyeyim. Diyeceğim de biz İstanbul'u skorlu yenersek, farklı yenersek çok güzel olacak ha. Ziraat Türkiye Kupası'nda hem son 16'yı garantileriz hem de ne güzel işte yıldızımızı arttırırız. Arkadaşlar bu arada ülke puanı sıralamasında dün Galatasaray Lityvanya'yı 1-0 yendi. Yemin ediyorum şu ülke puanı sıralamasında var ya biz 9. doğru gidiyoruz abi. Şu İskoçya'yı geçersek. Konuya da son bir 2-3 ayda hakim olmaya başladım. Bu maçlar başladı falan filan fasofiso. Öylece. Oy! 3-0. Öylesine şey olmuş. Ülke puanını kavradım. Her şeyi çözdüm. İşte her galibiyet 250 puan, her beraberlik 100'er puan, her mağlubiyette direkt 0 puan alıyorsun falan. Şimdi bizim rakiplerimizden İsviçre'de rakiplerimizden biri İsviçre şu an geçmek istediğimiz. İsviçre'nin neredeyse en büyük kozu Basel elendi abi. Onlar kaç? 4 takım yok, 5 takımla ya 5 takımda ya 4 takımda bir takımdan eksik gidiyorlar. Çok erken mi kaybettiler Basel'i? O yüzden ülke puanında yani biz 1000 puanı rahat alırken onlar 1000 puanı alamayacak. En yüksekleri 750 falan olacak. O yüzden güzel şansımız var. İnşallah şöyle aslında İsviçre takımıyla falan eşleşseydik çok güzel olurdu. Çok güzel olurdu. Hem onlara puan kaybettirirdik, hem puan alırdık, hem onlardan bir de onları iyice güçsüzleştirirdik ama gelmedi. Ha, bu arada arkadaşlar sizce 4 takımımızda playoff'a kalır mı? Yani playoff çeker miyiz? Bana kalırsa çekeriz. Çünkü 3. el ön eleme turunda da bütün takımlarımız çok güzel skorlar koydu. Hele ki Adana Demirspor 5-1, Galatasaray 3-0, bir de Galatasaray'dan geçse Galatasaray 4-0 yaptı. Bir geçti toplamda. Oha Livakovic. Oh. <laughs> O çok oldu. Yalnız. Tamam. İçeri. Yani Adana zaten her türlü geçer. 5 tane gol yiyemez Osijek gibi kötü takımdan. Ben Adana'nın yani maksimum gruplara kalamayacağını düşünüyorum. Playoff'ta falan elenir diye düşünüyordum. Öyle olmadı. Bir de bu konferans liginde şansımız daha da yükseldi Türk takımları olarak Juventus elenince. Juventus Milan'a gelince daha doğrusu. Gene Fiorentina geldi ama Fiorentina'da işte Premier Lig'de biliyorsunuz güçlü takımlar bile konferans ligine için onları yenildi diye düşünüyorum. Ki zaten şansımız varsa bu büyük takımlar başlangıç taraf şeylerinde playofflarda veya gruplarda falan elenirse bizim için harika bir şey oluşur. Juventus mesela benim en korktuğum takımlardan biriydi. Konferans ligine adamlar birazcık alışık yani. Birazcık alışık. Çok olmasa da biliyorlar hep adamlar konferans ligine tecrübeliler. Ben Maribor'dan da korkuyordum. Konferansına tecrübeliler çünkü. Adamlar neredeyse her sezon konferansa çıkıyor.
Bu arada ya Göztepe yenildi. Lan. Ha, Göztepe berabere kalmış. E ben niye şey almadım? Ha, Ziraat Türkiye Kupası'ndaydı çünkü. Doğru. Tamam özür diliyorum. Erzurum. Bak gördünüz mü? Yıldızımız daha da arttı. Yavaş yavaş oluyor bu şeyler arkadaşlar. Bir dakika lan. Hepsinin overall'larını bir şey yapacağım. 69, 76, 69 bak. Samet'le Nazım 69. Livakovic 72. Djiku 76. Arao 76. Daha iyi oynatabileceğim biri yok değil mi lan? Yok. İşte Batshuayi, Osayi, Pedro, Tadic, Crespo beşlisi 77. Kent de 75. Bak hepsi şu an aklımda. Bu maçtan sonra bir daha bakacağım abi. Bakalım hiç değişiklik olacak mı? Hayır bakalım bismillah. Ben şu Kent'in falan gelişeceğini düşünüyorum. Ben gol atanları genellikle izliyorum. O yüzden ne bileyim işte Pedro'ları falan gelirse onu 78, 73 falan yapıyor, çok iyi olur. Nuno Mendes. Verdi pasını kalesine doğru. Şimdi Henry. Henry. Baktı arkadaşlarına, lakin geri bileceği boşa düşmüş arkadaş otu Samet. Çok ileriye bir oynayış. Saulo. Ondan pas. Hatalı bir pas. Osayi Samuel. Bright Osayi Samuel. Spiker moduna girdi ve gol attı. Çok güzel. Çok güzel. 1-0 13'lü yaptık golü 1-0. Harika. Müthiş. Fevkalade. Hadi be. Hadi be. Hadi be. 3 dakikada 2 gol. Arkadaşlar ne oluyor? Ivankov. Evladım defans yapın. <laughs> 2-0'sınız. Atak matak bir şey yapın oğlum ha. 2-0'sınız ya. Hiç gol atmaya meyiliniz yok mu oğlum sizin? Bak bu güzeldi. Bu tehlikeli atak.
Osayi'cim bak sana hiç güvenmiyorum Osayi. Osayi bak. Bak abi Kent'e bir tane attırayım hadi. Kent'e şansımı bahtımı diye de sülalemle birlikte tek diyeceğim halimiz. Seveyim o seni. Araocuğum. Nereye veriyorsun koçum? Kent dedim Arao. Kent. Out değil yani. Out çizgisinden bahsetmedim ben. Kent dedim. Ben Kent dedim. Neyse. Nuno Mendes. Oh. Elhamdülillah. Abi bu ne biçim bir pas ya. Neyse en azından Livakovic'in kaleye gol da. Şuradan. Hadi Batshuayi. Of. Ha, basit top. Ha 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 ha. Basit top. İlk yarı bitti 2-0. Harika ya. Harika. Harika yani. Neyse arkadaşlar bu maçın sonu olsun. Bu maçın sonu olsun. Sonra zaten gol yok galiba. Hadi be Kent be. Amına alayım mı? Aç şuna doğru aç abi şu ortayı ya. Lan şerefsiz, o benim topum. Nereye saldın? Gidelim. 76'lık Dijiko'nun oynayışına bak. Gidelim. Yalnız o sağ yapıyor ya. Tabii ya, takımın yıldızı. Takımın yıldızı o Bright Osayi Samuel. Hadi bir maç daha oynayalım mı ya? Bir maç daha atarız. Tamam. Son bir maç daha atarız. Ya da atmayız, bilemiyorum artık. Yeme. Livakovic o nasıl bir gol yeme işi yaptı kanka? Adam pas verdi kaleye. Ya Livakovic yani. Of of Livakovic of.
Yani güzel 3'te 3 yapacaktık. 3 avaraj puanımızı alacaktık. Gidecektik. 3 puan 3 avaraj puanı yapacaktık. Geldin ama yedim bir tane Livakovic'e. Pedro. Samet formasyon olmadı. Oo hocam. Nasıl kart yok ya? Ya nasıl kart veremezsin ya? Şu dakika şu saniyeden sonra gol yersin. Çekelim kardeşim. <laughs> Üçüncü lige geri dönelim bak. Osayi. <laughs> Ivankov. Ya ne yapıyorsun? Tamam. Tamam. 3-1'lik skor. Of ya. Göztepe'de kazanmış. Oh! Ama ikinci. <laughs> Çünkü neden? Bandırma 1-1 kalmış. Ama İzmir tehlikeli bak. İzmir'le Ankara tehlikeli. O ikisinden kaçınmak lazım. Anlatabiliyor muyum? Gol kralı 3 gollü Bright Samuel. Asist kralı Paul 2 asistle. 4 maç oynamış bu arada. Evet, kurtarışta birincimiz Livakovic. 10 tane kurtarış yapmış. Sarı kartta çok şükür yokuz. Kırmızıda da ha varız bak. 3 tane 4 tane adamımız kırmızı kart gördü. Kırmızı. Yok lan. Yokuz ki. Hiç kırmızı kart görmedik biz. 1, 3, 4 kişi kırmızı kart görmüş. Onlar da Keçiören Gücü, Ankara, Altay, Ankara. Ankara 2 tane kırmızı kart mı görmüş? Nerede ise hepsi de defans. Neyse tamam hadi. Team diyelim hocam. FENERBAHÇE profil. Bunu yapacak bir şey yok. Players. Livakovic 72, İrfan Can 69, Djiku 76, Perez 65, Samet 69, Gustavo 69, Serdar 68, Oosterwolde 67, Szymański 68, Nazım 69, Arao 76, 77, İrfan Can 74, Ziyech 69, İsmail 66, Tadic 77, Pedro 77, Lincoln 69, Mert Hakan 69, Kent 75 verdi. Musa Samuel 77, Dzeko 68, Emre 68, Michy Batshuayi 77, Joshua King 67, Serdar Dursun 69.
Ah. Var mı düzenleyebileceğim biri? Bakayım bakayım bakayım. Hepsininki de doğru. Okey okey. Okey. Bu nedir hocam? Ha. Takım taktiği. Tamam ya, oynayış bu abi. Oynayış bu. Buradan da dönemem. Hadi Bursa ile bir tane atayım. Bursa ile oynarız. Yalnız bir tık daha ilerledik ya. Bakayım abi, şimdi overall artan var mı? 76, 75, 76, 76. E bu ne kanka? <laughs> Allah Allah. Şöyle bir şey yapamıyoruz mu ya? 69. Olmuyordu. Keşke olsaydı. Tamam. Hadi ben şu maçta birazcık gideyim. İlk yarıyı bitireyim. Size bakalım döner şaka. Evet arkadaşlar. Vallahi ilk yarı bitti. 55'e kadar geldim. Hatta 58'e kadar geldim. Hatta 59'a kadar geldim falan. Gidikçe artıyordu. Bir gol çıkmadı vallahi maçtan. Bakalım artık şu dakikadan sonra atmak zorundayım. 0-0 bitiremem Bursa'yla. Bursaspor'la. Vay be. Vakti zamanında Süper Lig'de şampiyon olan Bursaspor şimdi ikinci. Yani bölümde ikinci lig. Gerçekten. İkinci ligde olsa çok şükür. O yalnız mükemmel takım oyunu değil mi hocam? Bak şu takım oyunundaki güzelliği başka bir takımda bulamazsın. Anlatamadım mı? Sıfır. Yani Bursa gerçekten birdenbire golle herkes korkmuştular. Bütün maçta düştüler. Hatta 15. Dakikada düştüler, 16. düştüler. Yani çıkarlar dedik. Bursa'yla alt liglerde çok durmaz dedik. Adam hala çıkamadı. Kaç sene geçti üstünden, hala çıkamadı adam ya. İşte futbolda böyle bir şey arkadaşlar. Bir zamanlar dört büyüklerden sonra en büyük takım işte Bursa vardı. Ne bileyim Eskişehir çok şeydi. Yani ligde bütün dört büyük takımı da aynı zorlarlardı. Aynı Karagümrük gibiydiler. Sonradan onlar da çöktü. Birdenbire borç çıktı, harç çıktı, forma alamadılar. O oldu, bu oldu. Birincilik, ikincilik, üçüncülük derken Bal Ligi'ndeydiler işte, Bal Ligi'nden de düşmüşler diye duydum.
Yani futbolun efsaneleri yavaş yavaş, büyük futbolun efsane Anadolu takımları yavaş yavaş. Artık en güçlü Anadolu takımı kim var? Ankaragücü var. Konyaspor var. İşte Trabzonspor ki o Anadolu takımı olarak sayılmıyor yani. Büyük takım olduğu için Anadolu takımları şeyine girmiyor da. Onlar yani başka şey yok. Tabii sen daha maç oynamayız değil mi? <laughs> Yeter artık yani. Ya arkadaşlar bizim şu elemanlar hala öyle mi ya hala? İşte bundan bahsediyorum. Bakın. Osayi Samuel 81. Arao 81. Samet 73. Djiku 79. Gördünüz mü? Onun dışında burada da gelişenler var bak. 72 oldu Dzeko. Gayet güzel. 70 oldu Szymański. Gir abi oyna. Gir abi. Aa Gustavo, Gustavo, Gustavo. Hem mevkisi mükemmel denk geldi. İrfan Can 78 olmuş. Pedro çık. Pedro çık. <laughs> Ferdi falan bayağı bayağı artmışlar lan. Oha oğlum. Çok güzel. Oo Livakovic 75 olmuş. Livakovic 75 olmuş. 75. Bayağı iyi oldu yalnız. Osayi 81 oldu. İrfan Can Arao orta saha güçlendi. Defans zaten harika oldu. Kale de iyi. Livakovic 75'lik. Serdar falan hepsi yükselmiş lan. Yükselmeyen adam yok. Şu an en mantıklı oynayıştayız değil mi abi? 77 falan. Evet en mantıklısı bu şu an yani. Birkaç tane adam yükselmemiş. Batshuayi, Kent, işte Tadic, Pedro, Crespo falan onlar yükselmemiş. Böyle yani görebildiğim. Onun dışında işte İrfan Can yükselmiş, Osayi yükselmiş, Ara yükselmiş, Samet Djiku'yla Gustavo, Livakovic, İrfan Can, Szymański, Ferdi, Dzeko çok yükselmişler. Arkadaşlar vallahi bizim takım bayağı iyi oldu. Yıldızı da görüyorsunuz zaten. Yıldızı da bayağı bir arttı. Artık bu videoyu da burada sonlandıralım. Kendinize bakın. Hoşçakalın.